Biraz konuklarımızın kafası karışmış, biraz seyircilerimizin de kafası karışmış diye mesajlar geliyor buradan. İsterseniz bir sıfır noktasından başlayalım. Şimdi sıfır noktası derken konuyu tartışmaya kavramlardan başlayalım. Şimdi bilimin etiğini tartışırsak, 400 sene tartışsak olmaz. İnsanlık 2000 yıldan beri tartışıyor bunu. Dolayısıyla sıfırdan başlamak, Ergi Bey tarif etsin tezini. Ergi Bey, sizin teziniz nedir?
Şimdi ben bir kere evrimsel biyoloji konuşulurken, evrimsel biyoloji hakkında fikir yürütülürken veya öğrenilmeye çalışırken, kritik edilmeye çalışırken şöyle bir yönteme karşıyım. Biz işte araba mecazı alıyoruz, saat mecazı alıyoruz, ondan sonra ne bileyim işte kum kale mecazı falan, bakın bunlar hepsi mecaz. Ancak bu canlıların heterojenliğini, evrimsel biyolojinin kuramsal zenginliğini belirtmeye yetmeyecek ölçeği düşük önermeler.
Tamam, o zaman siz ölçülemeyi değiştirin, skalayı taşıyın başka yere.
Değiştireceğim. Şimdi mesela bakın. Şimdi Adem Bey dedi ki tesadüfen oluşması değildir bir türden diğerinin. Şimdi evrim böyle bir şey değil zaten. Ben tesadüf teknik olarak açıkladım. Mesela şöyle bir şey gelseydi bana. Hayır kardeşim, senin genetik sürüklenme diye tanımladığın şey şu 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 parametreler yüzünden olmaz. Bu yüzden rastlantısal olarak genetik kompozisyon değişmez dense ve bana izah edilse, gösterilse ben niye kabul etmiyorum bunu?
Peki siz tezi söyleyin, antitezi söyleyecekler o şekilde.
Şimdi tez bu işte. İkincisi mesela şu var, bakın.
Siz dense diyorsunuz ama siz deyin bir şey.
İnsanla, bakın işte söyleyeceğim onu. İnsanla şempanzenin ortak atası var denildiği zaman hayır. Tamam şimdi bakın hayır demek için ne lazım biliyor musunuz? Bakın şempanze ile insanın ortak atasını ortaya koyan ne? Genetik. Neye dayanıyor? Genetik varyasyonların yorumlanmasına. Neye dayanıyor? Bu varyasyonları yorumlarken filogenetik ağaçlar çıkarmaya. Neye dayanıyor? Bu ağaçların sınanmasına dayanıyor.
İşte bütün bu söyledikleriniz var ya, bütün bu
Şimdi bir dakika.
Bir dakika.
söyledikleriniz felsefi, biyolojinin felsefesi.
Bir dakika. Ne felsefesi? Genlerle çalışıyorsunuz.
Değil. Tamam.
Felsefe nerede?
Tabii ama
Madde orada duruyor. DNA orada duruyor. Onun DNA'sı burada, insanın DNA'sı burada. Felsefeyle ne alakası var bu
Tamam da
Bilim anlayışımız farklı.
işin?
bilimsel bilgi değil yani.
Bakın
Ama
Bilim anlayışımız farklı.
Bu
hayır. Şimdi bakın.
bir dakika
bilimsel bilgi değil. Yani
Bilimsel bilgi bakın.
tezi alalım lütfen. Konuklar, seyircilerimizin kafası karışıyor.
Bakın bir dakika bakın. Bakın Adem Bey. Bakın ben şimdi bir yere geleceğim buradan, o yüzden diyorum.
Siz 3 dakikada gelin
Bu tamam üst yapısal şeyi. Kavramış biçim diyelim felsefesi. Peki. Peki. Bu tezi veya bu yaklaşımı yürütmek için sizin de yine bir felsefi görüş oluşturarak tamam ve aynı zamanda bu görüş içerisinde genetiği kullanarak, antropolojiyi kullanarak, karşılaştırma anatomiyi kullanarak ne yapmanız lazım? Çürütmeniz lazım. Bana deyin ki benim çerçevemden ele aldığım zaman, deneyleri yaptığım zaman filogenetik ağaç diye bir şey yok, genetik benzerlik yok, çakışmıyor. İnsan ile şempanze arasında ortak köken ilişkisi yok. Bakın şempanzeden insan olmuş gibi ağaç öyle bir şey yok zaten yani. Evrim bunu söylemez.
ama ortak ata var diyorsunuz.
Ortak ata var. Bunu ben söylemiyorum. Bilim dünyası söylüyor. Söylerken bunu bilimin kendi dilini kullanıyor. Ben de diyorum ki buna karşı oluşturulan bir Tezin de bilimsel olması isteniyorsa yine benim bilimin kendi içerisinden çıkarak karşıt genetik savları, karşıt genetik kanıtları görmesi lazım. Yani ben şunu beklerim bir evrimsel biyolog olarak. Ya kardeşim sen yanlış söylüyorsun. Bak bu genetik benzerlik yok burada.
Peki insanla şempanzenin ortak atasının fosili var mı?
Fosil olması, bakın fosil değil, genetik olarak,
Yok yok, fosil değil. Genetik,
Genetikten söz etti. Genetik benzerlik.
genetik söylüyorum ben.
aktüel olarak genetik
Fosili de olması
Hayır, hayır.
benzerlik diyor.
gerekmiyor mu ortak atanın?
Tabii ben şimdi bakın.
Müsaade edin ona da bir cevap verebilir miyim?
Benzer var ama.
Bir dakika ben bitireyim de Turan Bey.
Bir 3 dakika bitsin.
Şimdi dolayısıyla bu tür yaklaşımlar olması lazım.
Tamam.
Yani eğer bu bir hipotez, bir felsefi yaklaşım olarak görülüyorsa oluşacak olan felsefi yaklaşımın da içereceği maddi araçlar ve maddi bir temel olmalı. Çünkü ben maddi bir temelden konuşuyorum. Ne kadar felsefe değilsen değilsiniz onu. Ama siz de bir felsefe oluşturun, maddi araçları kullanın ve felsefenin doğruluğunu kanıtlayın.
Peki şimdi bir dakika.
Şimdi
Bir dakika lütfen.
Söyleyeceğim benim şey bu.
Bir dakika bakın. Evet. Seyircilerimiz anlayacağı şekilde ben tarif ediyorum. Siz diyorsunuz ki 3,5 milyar yıl önce bir su birikintisi içinde kimyasallar bir araya geldi. İlk canlılık başladı. Bu canlılık evrimleşti, gelişti, dallandı, mutasyonlar oldu ve bugünkü durum ortaya çıktı.
Çok kabaca, çok kabaca şekilde böyle söyleyebiliriz.
Evet.
Evet.
Evet, şimdi karşı tezi
Çok kabaca, çok
evet.
duyalım.
kabaca ama.
Şimdi peki
Yaratılıştan başlayalım yalnız. Karşı tez yaratılış
Çok kabaca.
bunları hangi verilere dayanarak konuşuyoruz bir?
çünkü.
Şimdi o verileri de tartışacağım. Az önce söylediği genetik varyasyon ve genetik benzerliklerle ilgili. Masa başında o verilere giydirilen fikirler o insanın yorumudur. Ve o insanın yorumunu aynen kabul etmek zorunda değilim.
Peki karşı tezi söyleyin.
Aynı verileri farklı değerlendirebilirim
Hayır, bakın da nasıl
Tamam ne de?
efendim.
değerlendireceksin? Bir şey birbirine bakın.
Allah Allah.
Hayır bakın
Yani
Bir dakika bitsin.
Turan Bey.
3 dakikayı bitsin.
şimdi bir veri dizisi var.
Bir şey birbirine veya benzer de benzemez.
Bu veri dizisini bilim adamına verdiğin zaman farklı yorumlar, bilim adamı gibi olmayan birisine verdiğin zaman farklı
Ben de
Tamam şimdi siz
yorumlar.
Tamam, ben de
kendi yorumunuzu söyleyin.
Yani şimdi ben
onu söylüyorum zaten ya.
Tamam. Siz bilim adamısınız.
burada adam öyle yorumluyorsa ben ona katılmak zorunda değilim ki.
Tamam kendi yorumunuzu söyleyin zaten, katılın demiyorum.
Kendi yorumumu söylüyorum şimdi. Bakın mesela şempanze ile insanın genetik özellikleri, DNA dizileri %99 tutuyor diye yayınlar var, değil mi?
Hı.
96 civarında.
Evet.
99 değil, evet.
99 veya 96, 96,5 veyahut da
Evet. Evet.
Evet.
tutuyor.
Sıcak mı oldu bu
Peki
98,5.
arada?
şimdi
Biraz klimayı açabiliriz.
Evet, klimayı açsak iyi olur.
bu nedir?
Yok.
Genetik olarak birbirine benziyor anlamı çıkıyor. Zaten böcek içinde aşağı yukarı aynı şeyler var. Yani bütün canlılarda bu benzerlik var.
O hiç ilgili değil.
Hayır.
Bu benzerle
Yanlış o.
Böcekle insan arasında
ya kardeşim
Yanlış.
%99 benzerlik çıkaramazsın.
tamam da ya
Yanlış.
Çıkaramazsınız.
değerli kardeşim ben ondan
Doğru değil.
Sıfır var.
bahsetmiyorum.
Ama böcek için de var diyorsun.
Benzerlikten bahsediyorum.
Tamam.
Doğru değil. O doğru değil.
%99 demiyorum. Onda da var.
Tamam.
Onda da hücre var. Onun da hücresine baktığımızda organelleri var.
E tabii.
Bu benzerlikler tamam da bu benzerliğe
Demek ki ortak kökenden geliyoruz ki benzerlik dereceleri var.
Tamam,
Yorumlama.
tamam da bu
haklısınız.
Tamam, çok güzel.
Tabii ortak kökenden geliyoruz.
benzerliğe bakarak da birisi de diyor ki yaratan aynı yarattığı için bunlardan farklı bir sonuç mu bekliyorsun yani diyor.
Evet.
Böyle bir soru soruyor sana.
Ama nasıl? Bir dakika bakın şimdi.
Ha şimdi.
Değil mi?
Bakın bir dakika.
Ya onun
Ama yaratanın
Yani
tartışacak tarafı yok.
aynı yaratmasının aynı hayır bakın, bakın,
yaratan tek olduğu için eğer farklı farklı yaratıcılar
O zaman tartışmanın şeyi
bakın,
olsaydı
yok.
bakın.
farklı farklı şeyler ortaya çıkacaktı.
Bakın bir dakika, biz onu tartışmıyoruz ki.
Tamam da yaratılışı tartışmıyoruz da efendim sizin söylediğiniz şeyleri ya bir soru soracağım, benim sözümü lütfen kesme de.
Yaratılışı tartışmıyoruz ki. Bakın ben somut bir şey. Bakın somut bir şey söylemek istiyorum ben. Ama bakın benim söylediğimin genetik olarak
Şimdi değerli kardeş,
kullanılır ama sizinki nasıl kullanılabilir genetik açıdan?
Tamam bitirin, bitirin.
hocam bir dakika. Şimdi %96 tutuyor diyoruz değil mi?
Evet.
İnsanın özelliklerine bir bakalım bakayım. Hangi canlıda var? Hiçbir özelliğimiz, çoğu özelliğimiz hiçbir canlıda yok.
Çoğu var, niye?
Sözlerle konuşuyoruz, sesli konuşma yapıyoruz.
Tamam. Tamam.
Efendim zihinsel yeteneklerimiz farklı, psikolojik davranışlarımız farklı.
Tamam. Tamam. Tamam.
Medeniyetler geliştiriyoruz, kültür geliştiriyoruz.
Tamam. Evet. Elbette.
Ya kardeşim düşünce üretiyoruz.
Elbette. Medeniyetin kültürün genlerle alakası yok. Evet.
Evet.
Evet. Evet.
Ve alet yapıyoruz, alet kullanıyoruz.
Tabii. Tabii.
Peki bunlar için genleri niye sıralamıyoruz?
Var. Hemen sıralayayım onlar için. Bakın şöyle bir çalışma var.
O zaman %96 nerede kaldı?
Bir sürü gen var.
Hayır bir dakika söyleyeceğim ben şimdi. %96 akrabalığı belirlemek için. Bakın. İşlevsel dönüşümleri belirlemek için değil, akrabalığı belirlemek için ortaya konmuş istatistiksel bir genel ortalama. Fakat şimdi yapılan çalışmalar şunu gösteriyor 1983'ten itibaren. Eğer biz şempanze veya insandaki genleri şuradan karşılaştırırsak, hocam iyi bilecektir. Genlerin regülatör dediğimiz bölgelerinden karşılaştıracak olursak, yani genlerin ne kadar sentezleneceği, bir kasım boyunun ne olacağı vesaire vesaire. Oradan baktığımızda insanla şempanze arasındaki fark %90'lardan %40'lara 50'lere, benzerlik iniyor.
Yine tabii.
İniyor. İşte ben şunu demek istiyorum, bakın. Burada evrimde akrabalık denilirken iki şekilde bakılır. Bir türden diğerine doğal seçilimsel fark olarak genetik yapı, söylediğiniz gibi hakikaten de insanı insan yapan ve şempanzeden ayıran. İki, herhangi bir doğal seçilimsel etkiyle değil de ortak kökene, çok derindeki ortak kökene işaret eden bir genetik yapı, o da %99 küsur ve %96.
Tamam.
Dolayısıyla biz bu bakarken genetiğe bu ölçekleri birbirinden ayırırız zaten.
Tamam.
Tamam da yüzdeleri farklı olmak üzere, bakın
Turan Bey diyor ki bir dakika, bir dakika yüzdelere girmeyelim.
Elbette, elbette. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim ama.
yüzdeleri farklı olmak üzere yılanda da var, kurbağada da var, hepsinde var.
Ama sizin yüzdelerinizin hiç önemi yok ki.
Ama hiyerarşik bir sıra çıkarabilirsiniz.
Ama sizin şu
Evet.
Yılan insana şempanze kadar yakın değildir.
anda bir dakika şimdi
Her iki açıdan da.
Yakın değil
Her
bir dakika
tabii canım.
iki açıdan da yani.
yalnız şu anda bir dakika. Sizin yüzdelerinizin kaç olduğu hiç önemli değil ki. Siz diyorsunuz ki doğanın ürettiği bir mekanizma sonucu bu yüzdeler oluşmuştur.
Evet.
Turan Bey diyor ki yaratıcı aynı olduğu için bu.
Aynı olduğu için diyorum.
Yani siz zaten
İyi de
Yani farklı bir sonuç beklemiyorum ki ben zaten.
biriniz siyah diyor, biriniz beyaz diyor.
hayır ama bakın biz burada bakın hayır bakın.
Yüzdeler hiç önemli değil ki.
Biz burada şimdi biyologlar olarak evrimden bahsediyoruz. Tamam mı?
Ama biyolog olarak da beyefendi bir profesör biyolog
İnançta yaratılışta değil.
Ya ama
olarak başka bir şey söylüyor.
Hayır ben bir şey demek istiyorum. Bir dakika. Benim bahsetmek istediğim şey şu.
3 dakika falan kalmadı ortada hiçbir şey.
Geliyoruz.
Biz 5 dakika konuştum.
Dakikası kalmamış. Müsaade eder misiniz?
Ben konuşmayayım,
Ben
Bir dakika.
atlayabilirsiniz. Haklısınız yani. Sürenizi aldım. Siz konuşabilirsiniz.
Bitirelim lütfen.
Şimdi bakın biz Biz eğer bilimin diliyle konuşacaksak bilimin dilinden konuşacağız.
Bu benzerliği meydana getiren ne o zaman?
Bu benzerliği meydana getiren şey evrimsel süreç ve
Bir dakika, burada duralım, burada duralım, burada duralım lütfen.
Şimdi müsaade eder
Bir
tarihsel olarak türlerin
misiniz?
dakika Adem Bey lütfen.
birbirine yakınlığı.
Profesör, şimdi İrfan Yılmaz'a dönmek istiyorum ben. Buyurun. Aynı konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir tarafta doğanın ürettiği süreç ortaklık, yaradan dolayı ortaklık.
Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Tek katlı bir gecekondu.
Evet.
İki katlı bir ev, 5 katlı bir ev, 10 katlı bir ev, 50 katlı bir gökdelen. Hepsinde bunların ortak malzeme var. Cam, demir, ağaç, tuğla, çimento, kireç. Aynı malzeme ama tek katlı evde ısınmak için tezek yakıyor. İki katlı evde odun yakıyor. 5 katlı evde kalorifer yakıyor. Kömür kaloriferi. 10 katlı evde doğalgaz yakıyor. 50 katlı gökdelende güneş enerjisiyle ısınıyor. Isınma problemi hepsinde farklı tekniklerle çözülmüş. Fakat bütün bu teknikleri çözen o binaları ayrı ayrı belli bir ilim, irade ve kudretle yapan bir mühendis var. Tek katlı ev yapan da mühendis, malzeme ortak diye. Tek katlı iki katlı oldu. İki katlı ev beş katlı oldu. Beş katlı ev 10 katlı oldu. 10 katlı ev gökdelen oldu.
Bu ilgisi yok ki. İlgisi yok ki.
Birbirinden böyle ortak atadan gel. Yok böyle bir şey. Tek katlı evi ayrı yaptı, iki katlı evi ayrı yaptı, 10 katlı evi ayrı yaptı. Hepsinin mühendisin zihninde belli plan var. Bunu ben bu evdeki yaşayan insanı nasıl yaşatırım, ısıtırım. Ama birinde tezek yakar, birinde başka bir şey yakar, birinde başka bir şey yakar. Bunların farklı şeyleri yakması, ortak malzemelerden yapılmış neticede hepsi.
Niye konuşuyoruz ki?
Gecekondu malzemeyle gökdelendeki malzeme aynı malzeme. Şimdi gelin
Pek aynı malzeme değil ama.
Niye farklı? Şu ortaklık, benzerlik diye bir skala niye var?
temel malzeme. Temel malzeme. Farklı malzeme koyduysa da
Şimdi bunlar tabii
Farklılık, ortaklık diye bir şeyden niye bahsediyoruz peki?
aynı şey değil.
Şimdi müsaade eder misiniz?
Şimdi
Bir iki cümleyle.
ben bitir adam 3 dakika 15 hızlı
Bir dakika.
bende
Bir dakika, bir
konuştum ya.
galiba sıra.
dakika.
Şimdi başlangıçtan geliyorum ben şimdi birazcık. Bu işin işte ideolojik olduğunu göstergesi bu. Evrim tamamen ideolojik. Dinin karşısında çıkmış bir görüş.
Öyle mi düşünüyorsunuz biyolog olarak?
Evet, aynen öyle. Bakın hep bilimsellikten bahsediliyor.
Ürettiğiniz hiçbir kanıt
Bir
Yani İslam karşıtı
yok.
dakika cevap vermeyin de bitireyim 3 dakika ben de yani.
mı?
Neticede herkes konuşurken ben susuyorum. Gördünüz hiç konuşmadım kimse konuşurken.
Evet, hiç konuş. Buyurun, buyurun, buyurun.
Ama ideolojik derseniz bakın ben de girerim o zaman.
İdeolojik cevap verin.
Ben de size